Ramazan'ın 17. gününden hepinize selam. Bugün tam 17 gün oldu. Oruç sizler için nasıl gidiyor? Benim için ne kolaydı ne zordu, ortaydı. Bugün iftarda kol böreği ve ıslak kek var. Un, tuz ve su yardımıyla hamurumu yoğurduktan sonra bezeler haline getirip merdane yardımıyla açıyorum. Açıp arasını yağlayıp tekrardan aynı şekilde açıyorum ve üstüne diziyorum. Aynen gördüğünüz gibi. Ben açıp yağlarken siz de beni beğenip takip etmeyi unutmayın. Hepsine aynı işlemi uyguladıktan sonra küçük bir temizlik yapıyorum. Gerçekten ferahladım yani, alanım açıldı resmen. Hamur dinlenirken de önceden haşladığım patatesin içine tuz, maydanoz, karabiber ekleyip güzelce yoğuruyorum. Hamuru tezgahın üstünde açmak vardı aklımda ama son anda değişiklik yapıp odaya gittim. Gördüğünüz gibi hamuru elimle açıyorum. Peki burada bir hatam var mı? Hatam varsa söyleyin, onu bir dahakine düzeltirim. Çünkü ilk defa yapıyorum. Bence ilk yapmama rağmen birazcık güzel oldu. Patates harcımı sıkma torbasına aldım ki kolay sıkabileyim. Hepsini tek tek açıp içini harçla doldurup sardıktan sonra tepsime diziyorum. Tepsimin altını yağladım tabii ki de. Üstüne yumurta sosumu ve birazcık susamımı serptikten sonra fırına gönderiyorum. O fırında pişerken ben kekimi hazırlayacağım. Şeker, yumurta, sıvı yağ, süt, vanilya, un ve kakao. Güzelce karıştırıp önceden yağladığım borcamımın içine döküyorum. Ve o sırada kol böreğim pişti. İşte kol böreğim burada. Şaka şaka, kol böreği bu değil. Tabii ki de kol böreği burada. Adı niye kol böreği bilmiyorum ama çok güzel oldu. Hemen çikolata sosumu da hazırlıyorum. Kakao, sıvı yağ, süt, şeker. Birazcık sütlü çikolata ile şahlandırıyorum. Kekimi dilimler haline getirdikten sonra çikolata sosumu döküp güzelce süslüyorum. İşte kekimin son hali de burada. Gerçekten tadı da çok güzel oldu. Ipıslaktı. Ve soframın son hali de böyleydi. Tuttuğumuz oruçları Allah kabul etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.